Bugün gideceğimiz e, tarlada normalde eskiden insanlar sabahleyin gün doğmadan, daha güneş güneş doğmadan at arabalarıyla çıkarlarmış insanlar. Yani böyle otobüste değil, bildiğiniz dört tekerlekli, önde bir tane at, at arabalarıyla ev halkı sürekli üstüne binerek böyle tarlaya doğru giderlermiş. Daha önce ev ekmeğini falan yanına alıp kahvaltısını orada yapacaklar. Çünkü şireyi toplayıp aynı gün o şireyi ezmesi ve daha sonra yapacağımız göreceğiniz şeylerle e, zaman olması için erkenden kalkılacak ve oraya gidilecek. Şu anda da onu yapıyoruz. Tarlaya gideceğiz. Orada bizi çok güzel bir kahvaltı bekliyor. Yöresel kahvaltı.
Ev ekmeği dediğimiz kadınlarımızın yaptığı böyle e, işlenmemiş buğdaydan çok güzel yufka gibi açılır ama onu taze taze yapacağımız için içine peyniri koyacağız. Arzu edersek topladığımız üzümleri yıkayıp orada yiyebiliriz onunla beraber ki bu çok güzel bir e, lezzet bırakacağınızı umuyorum damağınızda. Arzu ederseniz orada yumurta dürümü dediğimiz yumurtayla piyazla karışık bir dürüm yapabilirsiniz. Şire yapmamızın sebebi bizim buranın kültürüdür. Şire. Bunu normalde ev halkı yapar. Üzüm toplandıktan sonra kadınlarımız yapar. Anadolu'da kadınların aile bütçesine katkısı erkeklerden çok daha fazladır aslında. Tabii eskiden. Evin şiresini yapar, salçasını yapar, kuruluğunu yapar, ev ekmeğini yapar. Yani kadının katkısıyla erkeğin katkısıyla çalışarak yaptığı katkıya baksak maddi olarak kadınınki çok daha üstte. Şire'de Avrupa'da yabancı misafirlerimiz için söylüyoruz. Üzümden yalnızca şarap yaparlar. En fazla bir de meyve suyudur. Ama bugün biz neler yaptığımızı göstereceğiz. Türk mutfağının ne kadar zengin olduğunu göstereceğiz. Bundan sucuk, bastık, muska, tarhana, tatlı tarhana tabii gibi ürünler yapacağız.
Önce bir Şire Festivali'ne ilk defa geliyorsunuz herhalde. Duygularınızı almak istiyoruz.
Duyguluyum bugün. Çok e, müthiş bir güzel bir gün. Bir de hava güzel. Dün yağmur yağdı, korkmuştuk yani. <clears throat> Hepimiz çok erken kalktık. Altıda kalktık. Ee, ve ilk defa hayatımda üzüm toplayacağım. Bizim memlekette üzüm yok, dut var. Biz de dutu silkelerdik diyorum. <laughs> Ee, böyle bir güzel bir güne tanıklık etmek harika bir duygu tabii. Tahir Bey'in dediği gibi ben gastronomi turizmine çok inanan biriyim bir yemek yazarı olarak. Yani şöyle hayal ettim. Gelecek seneye bu Şirehan Festivali'ne bütün dostumu, ahbabımı toparlayıp geleyim ve birlikte gidelim diye bir anda onu hayal ettim. Çok güzel bir otel çünkü. Eski bir kervansaray, onarılmış, çok güzel olmuş. Ben develerin kaldığı bir odada kaldım. <laughs> Beni deve odasına koydu.
Right, but once again, you know, we're Turkish time here, yeah, so everything runs a bit behind, yeah, behind schedule. But it, once again, we don't know what's gonna happen today. This is a first for us, yeah. So we're hoping that it's gonna be a good day today. But the festival so far, yes, it's been very good. Yes, it's been enjoyable.
Festivalle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok heyecan verici. Gerçekten çok heyecan verici. Bir kere alışıldık değil, sıra dışı. Neden sıra dışı? İşte buraya geldik. E, Şire'nin ilk adımı olan e, üzüm to- bağ bozumu dediğimiz üzüm toplama kısmındayız ve bir bağdayız yani. E, bu anlamda çok sıra dışı. Yerinde yaşıyoruz her şeyi an beyan. Bir tür e, Batılıların workshop dediği iş gibi bu. E, benim için ayrı bir anlamı ve heyecan vericiliği var. Çünkü ben on yaşına, on bir yaşına kadar bizim de bağımız vardı Karataş'ta ve bütün bu süreçleri yaşadım. Ve müthiş heyecan verici bir şey bu. Hem bir yiyecek meselesi, yani beslenmeyle ilgili bir şey ama aynı zamanda bir sosyalleşme meselesi. İnsan olma meselesi, insanlaşma meselesi. Çünkü hep beraber yapılırdı. Hep beraber gelinir, orada çocuk bir işe yarar, herkes bir tarafından tutar işin. Daha sonraki aşamada, yani üzüm burada topladıktan sonra götürdüğümüzde zaman da mahallede mesela üç evde yapılacaksa herkes bir hafta ona çalışır. Bütün ev yemekleri orada pişer. Şarkılar, türküler orada söylenir. Masallar anlatılır akşamları. Kaç göç yok, delikanlılar, kızlar, herkes bir arada. Yani hiç öyle bir şey yok. Son derece medeni bir şekilde. Sonra öteki komşununki yapılır. Yani burada aynen bir imece, bir sosyal dayanışma meselesi de. O anlamda şireye sadece şire olarak bakmamak gerekiyor. Gerçekten de İnsanların birbirini tanıması, dayanışmanın güçlenmesi, biraz önce söylediğim gibi insanlaşma meselesi olarak bakmak gerekiyor. Ama aynı zamanda bir lezzet meselesi de tabii. Çok olumlu, herkes çok mutlu. Yabancı misafirlerimiz de, yani yabancı ülkelerden gelen misafirlerimiz de çok mutlu. Bir kere çok şaşırdılar böyle bir festivalle karşılaştıkları için. Benim İstanbul'dan gelen arkadaşlarım, gazeteci arkadaşlarım, herkes çok mutlu. Sabah erkenden altıda kimse kalkmaz, herkes büyük bir mutluluk içerisinde kalktı ve hiç kimsenin şikayet ettiğini, dırlandığını görmedim. Herkes mutlu bir şekilde. Burada sabah kahvaltısı, köy kahvaltısı olağanüstü. O yüzden benzersiz bir şey. Yani çok teşekkür etmek lazım.
Vallahi her şey çok güzel. İnsanlar çok sıcak. Yediğimiz her şey çok lezzetli ve çok güzel ve bol. Gerçekten. Doğa çok güzel. Çok memnun kaldık. Daha bugün ikinci günümüz. İnşallah seneye tekrar, evet, topladık.
Üzüm topladınız. <laughs> Sepetini
Koca bir sepet.
<laughs>
taktınız.
Koca bir sepet.
Tabii ki bir sepet üzüm topladık. Tadına baka baka hepsinin.
Şimdi şire yapmaya gideceğiz hep beraber.
Ee, İnşallah bir de onu görelim.
İnşallah.
Bir de orada görelim.
Bir de onu görelim.
İstanbul'da birçok Antepli arkadaşım var. Hep derler, anlatırlar işte şudur yemekleri, kebapları, tatlıları. Biraz da tabii onu da merak edip geldik. İlk gelişimiz bu. Ee, Vallahi şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor.
Ama seneye kısmetse yine.
Mükemmel yani, yemekleri mükemmel, doğası mükemmel, insanları çok sıcak.
İnsanları çok sıcak.
Kaldığımız e, Şıra, Şirehan Otel.
Otel, Şiran.
O da çok etkiledi bizi. Çok güzel bir mekan. Tarihi bir mekan. E, değerlendirip otele çevirmişler. E, vallahi her şey çok güzel. İnşallah böyle devam edecek.
İlk defa tabii yapılan bir organizasyon ve ilk defa bağda bir e, kesime tanık oldum. Kendim de yaptım. E, çok keyifli. Dalından kopartıp hakikaten e, getirip e, paketleyip koymak vesaire, her şey çok farklı. E, bu kadar doğalını yaşamıyoruz tabii İstanbul'da. Böyle bir imkanlar zaten yok oralarda. E, ve kendi kültürümüzü bu şekilde yaşatmak çok çok önemli. Ben de bir Gaziantep'liyim çünkü. Ee, ama bilinmiyor aslında bu tip şeyler. Ee, festival olarak yapılıp ve devam etmesi bütün arzum ve isteğim. İnşallah devamı da olur.
İnşallah.
Ve bu bir turizme dönüşür. Gaziantep'i tanıtmak açısından güzel bir turizm aracılığı yapmış olursunuz. Ee, emeği geçen herkese, bu fikri ortaya koyan, organize eden herkese çok teşekkürler. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ay bayıldım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bakar mısınız? Bunları kendim topladım ben.
Kendiniz topladınız.
Şaka gibi değil mi? Ay çok güzel.
Keyif aldınız bu işten.
Çok büyük keyif aldım. Çocukluk günlerimi hatırladım. Ben de bir Malatyalı olarak. Ben de böyle üzüm bağlarında yetiştim.
Bugün de o kadar mutlu oldum ki inanamazsınız.
Belli ama gözleriniz, gözleriniz o kadar heyecanlı ki.
Evet, evet. <laughs> Şimdi biraz dinleneceğim, bir daha toplayacağım.
Dayanamadık, sizin yanınıza koştuk. O heyecanı bizi uzaktan etkilediniz gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Böyle bir şeyler bekliyor muydunuz gelirken?
Hayır, beklemiyordum.
Bilmem, beklemiyordunuz.
Beklemiyordum. Sürpriz oldu. Böyle doğal bir kahvaltı, böyle güzel bir üzüm bağı. Harikulade.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tahir Bey'in e, ömrüne bereket, kesesine bereket. Ne güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Valla bir defa Antep'te olmak başlı başına heyecan verici bir olay. Çünkü Antep bence dünyanın en lezzetli, tabii ki diğer güzellikleri de var, en lezzetli kentlerinden bir tanesi. E, festivalde tabii ki biz kentlilerin e, çok görme şansına sahip olmadığımız bir takım eylemlerle e, tanışacağız. İşte ne bileyim, üzümün ezilmesi, şıra haline gelmesi, bastısı, e, işte su, tatlı sucuğu filan. Tabii onun yanı sıra zannediyorum o sizin e, damak çatlatan yemeklerinizin de yapılışını <laughs> izleyeceğiz. E, burada işte sabah geldik, e, üzüm de topladık. O da ayrı bir spor oldu. Ben topladıklarımı çok sepete atmadım, yedim. <laughs> Çünkü asmadan kesip de yemek öyle her zaman e, nasip olmuyor. E, Antep ben her geldiğimde biraz daha seviyorum. Birkaç kere daha gelirsem Antepli olacağım galiba.
Siz Anteplisiniz.